That's the kind of girl he was, but he forgot. This ain't build a bitch. You don't get to pick and choose. Different ass and bigger boobs. If my eyes are bright or blue, this ain't build a
Selam bilinkılarım. Yeni bir video ile karşınızdayım. Videoya geçmeden önce like atıp yorumlara video hakkında görüşlerinizi yazmayı unutmayın. Neyse boş yaptık, I Q videoya geçek. Bugünkü konumuz Jennie ve Rose'nin Amerika'ya gitmesi ve Lisa solo hakkında birkaç teori. Evet arkadaşlar, iki hafta önce Jennie ve Rose, La mağazasında, yani bir bebek mağazasında görüntülenmişti. Blink'lerin kafasında da bir soru bırakmıştı. Sonra Rose Instagram hikayesinde bir bebek paylaştı. Büyük ihtimalle bir ünlünün bebeğiydi. Aynı zamanda daha yeni görüntüleri ortaya çıkan Bella Poarch'un Rose ve Jennie ile görüşmesi yeni bir şarkı olabileceği anlamına da gelmekte. Peki bunlar olurken Lisa ile Jisoo ne yapıyordu? Lisa O P I G'den ceza almış. Ve o cezada ülke dışına çıkma yasağıydı. Belki hep birlikte Amerika'ya gidebilirlerdi fakat Lisa'nın yasağı olunca da Jisoo'nun Lisa ile kalma isteği olduğunu düşünüyorum. Zaten böyle bir cezayı Lisa iki bin yirmi yedi sözleşmesini kabul etmediği için olmuş olabilir. Ayrı bir konu ise bir Lilies olarak Lisa'nın solosu. Lisa'nın solosunun geldiğini nereden anlayacaksın demiş olabilirsiniz. Fakat Rose çekim setine Lisa'ya özel bir kahve kamyonu göndermiş. Jennie'nin çekimlerinde ve başka idol arkadaşlarına da aynı şeyi yapıyor. Bir de doğruluğu belli olmayan I G çalışanın Nin açıklaması. Bir çölde çekim oluyormuş ve tank varmış. Allah'ım, çölde tank. Aklım almıyor bu kız yeri göğü inletecek şarkısıyla. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Güzel yorumlarınız için, abone olduğunuz için çok teşekkür ederim. İleride çok büyük bir aile olacağımıza eminim. Kendinize çok iyi bakın, öptüm sizi, bye.